Tekrar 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 merhaba sevgili oyungezerler. Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. G iki A'da çalışan Türkleri sohbetimize alacağız. G iki A'nın en aşağı katında oyun alanındayız. En eğlenceli yerindeyiz belki de G iki A ofisinin. Ve yanımızda Murat Halilbeyoğlu ile Ahmet Sonuç, yani namı diğer Jahrein var. İkisiyle de sohbet ettik. G iki A nedir ne değildir, Polonya'da nasıl yaşamışlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar onlardan bahsettik. Keyifli izlemeler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben buradayım daha. Hadi bay bay. Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün G iki A'nın ofisindeyiz. Yanımda iki tane arkadaş var. İkisi de Türk ama biz Polonya'dayız. Siz onlara aldanmayın. Ee, öyle olduğunu iddia ediyorlar bana yani. G iki A'nın Gaming Room, Games Room yazmışlar gerçi. Games Room denilen şahane odasındayız. Sağ tarafımda Murat, sol tarafımda Ahmet var. Önce bir, gerçi tanıyan tanıyor zaten sizi de yani. Bir cümleyle, bir cümleyle kendini anlat. Hadi bakalım. <laughs>
A abu. <laughs>
İlginç bir cümle.
Vrajdo.
<laughs> Acaba ne dediler? <laughs> Ben hızlı bir soru sormak istiyorum. Çünkü en çok bu konuda yanlış düşünüldüğüyle ilgili bir konuşma yaptınız az önce arka tarafta. G iki A nedir?
Aa, G, G iki A <laughs> tam olarak aslında bir e, pazar alanı. E, en büyük yanılgı e, oyuncuların ve Türkiye'deki kullanıcıların en büyük yanılgısı e, bizim bir şeyler sattığımız yönünde. Yani oyunları biz, e, o kodları vesaire bizim sattığımız yönünde. Hayır. O oyunların kodları bir başkası satıyor. Gerek işte e, bireysel olan kişiler, işte sen ben gibi insanlar ya da gerek işte dağıtımcılar, distribütörler veya e, dükkanlar, başka mağazalar satıyor. Bunlar için e, biz sadece uygun, güvenilir ve etkili bir platform oluşturuyoruz. Dolayısıyla yani e, G iki A bir pazar alanı. Dolayısıyla bizim sattığımız bir şey yok. Biz sadece e, o plat-, platformu kuruyoruz ve insanların e, etkili, burada etkin bir şekilde oyun alıp satmasını sağlıyoruz.
Alan oluşturuyorsunuz. Peki benim merak ettiğim bir soru. Böyle platformlar var. G iki A bu konuda öncü.
Tabii yani.
G iki A bu konuda öncü bu arada ya.
Heh, öncü mü?
Evet.
Onu soralım, onu öğrenelim yani.
Yani şöyle söyleyelim. Üçüncü partilerden e, gelen key'lerin son kullanıcıya gitmesini sağlayan pazar alanı olarak e, oyun satan öncü G, G iki A. Evet, G iki A. G iki A.
O zaman şimdi şunu sorayım.
Buyurun. Evet.
Ee, arkadaşlar sizlere. Bir de işin şey kısmına bakalım. Hani bir Türk olarak Polonya'da G iki A'da çalışmak nasıl bir duygu? Burada yaşamak nasıl bir duygu? Yani hani tamam G iki A güzeldir, onu konuşuruz zaten sonra da. Ee, burada ortam nasıl?
Şunu söyleyeyim. Polonyalılar e, çok böyle cana yakın değiller. Çünkü en büyük korkuları şimdi İngilizce konuşsam dalga geçerler mi? Kötü müdür İngilizcem falan filan.
Öyle mi?
Evet. Ama e, bizim şirketin içindeki insanlar alışmışlar yabancı insan görmeye. Yani çatır çatır bam güm.
O açıdan bir...
Yani ili...
Açıklama bak, çatır çatır bam güm.
Yani
Anladığım kadarıyla insanlarla
<laughs>
ilişkiler olarak yani zaten bir kere karşılaştığın herkese güzel bir hey diye bir selamını veriyorsun.
iletişim olarak söylüyor.
Ondan sonra e, yani çeş demene gerek yok ama hey diye işte selamlaşıyorsun, ediyorsun, konuşuyorsun. Herkes açık burada ama e, genel olarak yani mesela lehçe anlamadığını anlasa bile lehçe söylüyor yine. Ve yani mesela kasiyerler kasiyerler şey oluyor.
Bizde ortak o zaman.
Böyle hani lehçe bilmediğini anlarsa haydi.
<laughs> Kim
Evet.
Böyle şey oluyor.
Öyle.
uğraşacak?
Çattık ya.
Ya genç nesil aslında genç nesil bayağı biliyor. Yani genç neslin yüzde doksanı falan biliyor ama özellikle işte mesela otuz ve sonrası çok fazla bilmiyor. Dediği gibi neredeyse bütün kasiyerler İngilizce bilmemek üzerine adanmış yani böyle bir kalttan gelme falan.
Ve yani şey yapıyorsun böyle mesela. Parayı veriyorsun, üstüne bir şey diyor. Artık kartımızı ister misiniz? Ne bir çikolata vereyim mi falan bilmiyorum. I don't, I don't speak Polish dediğin anda
Hayda.
Okey okey.
ve ondan sonra tekrar açıklama yapıyor. Jabijne bojine skaspe.
<laughs> İnanlar bir de bakıyor, korkutucu. Vallahi ürktüm.
Korkutucu. Sen de yani en fazla teşekkür ederim. Dziękuję bardzo deyip kaçıyorsun yani.
Bir de şey ya marketteki en büyük problem torbaya para veriyorsun abi. Bayağı poşeti para, para veriyorsun, evet.
Ya o burada da var değil mi?
E, torbanın adı torba.
Aha, evet torba.
Bizim oradaki markette vermiyorsun. Beleş torba kötü biraz. E, maliyeti düşük. E, o, onu da böyle gıdım gıdım veriyorlar. Torba bitince torba diyorsun. Daha nazik olur. Proszę torba.
Proşe torba.
Ya proszę torba, torbayı veriyor sana.
Vay be.
Aynen öyle bir durum.
İlginç.
Ya benim için e, mesela Ahmet e, açısından çok daha farklı bir durum var. Çünkü o zaten Almanya'da yaşadı yıllarca. Oradan geldi. Dolayısıyla yani Avrupa'da nasıl yaşamanın nasıl olduğunu vesaire biliyor ki Almanya'nın en disiplinli yer olduğu için hani biraz daha şeydir. E, sıkıdan rahata doğru geldi. Ben, ben benim tarafımda hadi ya.
Yok öyle değil o iş. Ya Almanya'da şeye alışıyorsun. Her şeyin bir düzeni var. Mesela diyor ki sana şöyle bir belgeye ihtiyacım var.
Aynen evet.
Diyorsun ki tamam nereden? Buradan diyor. Gidiyorsun, prosedürünü yapıyorsun, bitiyor. Burada diyorsun ki belge istiyorum. Ya işte başına başına falan. Oraya gidiyorsun oraya, oradan seni buraya yolluyorlar. Buradan buraya gidiyorsun. Oradan buraya gidiyorsun. O da diyor ki fotoğrafın yok diyor. Fotoğraf çektiriyorsun, fotoğrafını beğenmiyor. Ulan diyorsun zaten burada çektirdim. Binanın içindeki fotoğrafçı çekti. O zaman ona ondan o belgesinin fotoğrafını iste diyor. Gidiyorsun ona fotoğraf çekiliyor.
Anladığım kadarıyla biraz bizde benziyorlar o zaman arkadaşlar.
E ya şey var.
Alışamamışlar.
<laughs> Yani bizde bir şey var.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bunu şey gibi düşün.
Bizde de öyledir ya bürokrasi.
Avrupa'nın son adamı adamı işte, anladın mı? Ukrayna mesela Avrupa hani Avrupa Birliği'nde dahil değil ya.
Doğru, evet.
Avrupa'nın son adımı olarak düşün. Orada bir de biz şey güneydoğusundayız, hani tam sınırındayız, anladın mı?
Kalmış orada.
O derece öyle. Ama yok güzel yani.
Ama mesela Polonyalılar Ukrayna'ya bakıp şey diyorlar.
Ya ben
Bizim yirmi yıl önceki halimiz diyorlar.
Tabii tabii aynen.
Yani burası da herhalde Almanya'nın otuz yıl önceki hali. Ola- olamaz bir dakika, olamaz. Ama yani işte öyle.
Ya ben mutluyum açıkçası burada.
Anladım. Ben kafamda oturttum yani aşağı yukarı.
Güzel. Aynen.
Genel olarak güzel bir şehir, modern bir şehir. Tekrar işin G iki A tarafına gelip bir iki soru daha sorup muhabbeti kapatayım istiyorum yani. Şimdi G iki A'nın Türkiye'deki oynayacağı rolle ilgili siz e, sonuçta etkin ve direktif verecek arkadaşlarsınız burada yani.
Hı hı.
Nasıl görüyorsunuz G iki A'nın Türkiye'deki durumunu?
Medyayı o söylesin.
Medyayı sen söyle.
Tamam, medya konusunda e, ya daha öncesinden ya benden öncesinde e, birkaç işlem.
Bu arada iki aydır, üç aydır burada çalışıyorsun. Onu da dipnot düşelim de.
Evet yani Nisan'dan beri, Nisan'dan beri.
Çünkü öncesinde olanları senden bilmesinler.
Öncesinde nerede?
Ha aynen. Ha,
<laughs>
Öncesinde nerede çalışıyordun?
Ni, Nis. Öncesinde e, Hardware Plus'taydım. Ondan öncesinde Merlin'in kazanındaydım.
Berlin'deydim.
E, yani benden öncesinde de e, etkileşimler oluyordu e, şeylerle, medya tarafıyla ama şu anda e, benim tar- benim özellikle yapmak istediğim işte bu mesela bu medya e, gününü oluşturmak, En büyük projemde. Bunun gibi daha büyük, e, yani nasıl diyeyim size şimdi giveaway'ler vesaireler her yerde yapılıyor. Biz de sürekli yapıyoruz zaten ama benim istediğim hani hem medya tarafının hem okur tarafının aa bu bayağı iyiymiş ya, aa şu Y iki A bunu da mı yapmış dediği tarzda e, projeler yapmak istiyorum. Bunlar için adım atıyoruz. Bunlar için e, onay almaya çalışıyoruz. E, yani G iki A'nın öncelikle Türkiye'de güvenilirliğini yani sağlama, sağlama amacım var.
Bir insanların ne olduğunu anlaması gerekiyor anladığım kadarıyla yani.
Tabii tabii yani insanların güvenmesi gerekiyor çünkü yani daha öncesinde işte şu anda oyun tarafında başarılı olan, Türkiye'de başarılı olan birçok e, firmanın ilk başardığı şey buydu. E, çoğu insan e, hangi firmadan bahsettiğimi anlamıştır. E, ilk başardığı şey güven sağlamaktı. E, Türk oyuncusunun hani Türk oyuncusunu önemsediğini, onu onun e, isteklerini önemsediğini, onun şikayetlerini dinlediğini e, anlamasını sağlamaktı. Benim amacım bu. Bunun için de en büyük imkanım tabii ki siz medya olacak.
Evet. Ya bizim zaten G iki A ile biraz daha ilişkilerimizi kuvvetlendirmemiz gerekiyor galiba işin medya tarafında yani.
Yani tabii kesinlikle işte ben de bunun için buradayım şu anda. Ahmet de başka şeyler için burada.
Şimdi e, ben daha çok sosyal medyada ve e, daha çok böyle oyuncuların takip ettiği Twitch, YouTube, sosyal medya gibi yerlerde hala mesela G T A ile ilgili çok fazla saçma sapan e, yanlış bilgiler dolaşıyor.
Oyuncuların tarafındasın.
Beni en çok rahatsız eden şey bu. Mesela ya öyle bir anlatılıyor ki zannedersin böyle çok ücra bir yerde böyle alengirli işler falan yapıyoruz.
Silah taşırıyor.
Organize işler falan var.
Öyle bir şey yok yani, biz Avrupa Birliği'nin ortasında Avrupa Birliği'nin denetlediği bir ülkede kurumlarına kayıtlı bir şekilde bütün e, Avrupa Birliği kanunlarına, her şeyine uygun bir şekilde işleyen, işleyen bir şirketiz yani biz.
Peki bu muhabbet ne? Nedir bu muhabbetin şeyi? Bazı olayların çok büyütülerek sunulması mı? Neden bu muhabbet çıkıyor?
Şimdi bunların hepsi hikaye. Yani clickbait olayını siz çok iyi bilirsiniz medyacılar olarak. Ya kalkıp mesela G T A çalıntı kodlar aldı sattı dediğin zaman bu yayılır.
O başlığı gördüğün zaman artık o kafada bir şey kaldı.
O başlığı gördün mü tıklarsın. O kafada kalır. Bu işler hikaye anlatma işi. Yani ben ee, şuna inanmıyorum. Yani bunu hiçbir şekilde olma ihtimali yok. Yani bizim sistemimizde kayıtlı hiçbir satıcının böyle bir şey yapma şansı yok. Çünkü biz o adamın banka hesabını, o adamın adresini, o adamın yaşadığı yeri, doğrulamasını, kimliğini, telefon numarası, her şeyini biliyoruz.
O zaman
Böyle bir şey yapıp kurtulma şansı yok yani.
oraya da değinmek iyi olur çünkü bir alışveriş yapacaksan bir siteden en çok merak edilen konu bir tanesi senin güvenliğidir.
Bizim bununla ilgili departmanlarımız var. Belirli bir miktarda key satarsanız eğer, ondan sonra biz şunu diyor departmanımız. Hmm, bir dakika, bu kim? Bu kadar key satmış, bu kim? Yani sen normal bir vatandaş olarak cebinde iki üç tane key var.
Koydum sattım.
Koydun sattın. Atıyorum çok basit yani. Fizikal bir şey aldın, tamam mı? So- ya da hediye geldi sana. Ya da vazgeçtin, oynamayacaksın. Açıyorsun, içindeki kodu yazıyorsun, satıyorsun. Sonuçta bunu Steam'de, Origin'de, platform neyse aktive ediyorsun. Seni ellemiyoruz. Sonuçta sen öyle basit bir satıcısın. Ama böyle mesela ta, a, ta, ya seni izliyorum.
Bu arada aşk olsun. Belki geleceğim var.
Yani
Belki bir
<laughs>
basit dedin ya lan.
geleceğim vardı. Şirket kuracaktım oradan ben.
Adama basit dedin ya.
<laughs> Neyse ben basit bir satıcıyım.
Yani ama böyle çok satış yapan insanlar oluyor.
Devam edelim.
Yani bunu I P'sinden de şey yapabiliriz. Mesela böyle çok uydurmasyon şeyler söylüyorlar. İşte farklı farklı account açıp satıyorlar. Böyle bir şey olma imkanı yok. Yani Anti-Money Laundry diye bir e, departmanımız var.
Boşuna kurmadık o departmanları.
Yani koskoca bir departman kara para aklamasına karşı savaşıyor burada ve bu uluslararası ve Avrupa Birliği tarafından takip edilen kayıtlı bir şirket içinde çalışan çok büyük bir departman.
Bayağı yani sizin şirkette federal polis gibi çalışan arkadaşlarımız var
Ya şöyle yani şunu Tabii tabii. Tabii tabii aynen
Evet yani
yani.
canım.
Bayağı.
Şunu söyleyeyim yani mesela o bütün satıcıların altında bir rate var. Hani yüz, genelde yüzde doksan yedi ve doksan dokuz arasında ve yüz, yüzde yüze kadar da çıkıyor. O rate hani öyle göstermelik bir şey değil. O ciddi anlamda hani e, kullanıcıların verdiği oranlarla ortaya çıkan ve dürüstlük oranını gösteren bir şey ve ona hani gerçekten şey yapın, itimat edin.
ya nasıl eBay'de alışveriş yapıyorsan mesela eBay'de ben alışveriş yaparken, ben Almanya'da çok kullandım eBay'i.
Çünkü o şeyde aynen aynen.
Alışveriş yaparken bakıyorum yani adam daha önce ne satmış, ne kadar satmış. Aynı şeyleri bizde de bulabilirsiniz. eBay'in dijital versiyonuyuz biz. Öyle denilebilir. En basit mantıkta. Yani biz hiçbir şey satmıyoruz ama kullanıcı, yani satıcı ile alıcı arasında bir sıkıntı çıktı mı o çözümü üretmek için buradayız. Yani mesela Azeri birisi kayıt olmaya çalışıyor. Çok fazla key satmış. Bana yönlendirdiler çünkü şirkette <laughs> Azerice konuşarak ve adamın İngilizcesi kötü. Adam diyor, beni niye kabul etmiyorsunuz diyor. Yani <laughs> adam adamı kabul etmemişler. Neden kabul etmiyoruz mesela?
Allah Allah.
Ee, bu çok basit bir örnek. Bunu verebilirim. Yani çok gizli bir bilgi değil. Adam mesela internet sitesinde şey satmaya çalışıyor. Ee, bir onlarda bir Mastercard gibi bir şey var. Onun kontörünü satmaya çalışıyor ama resmi satıcısı değil. Mesela sırf bu yüzden biz bu adamla çalışmıyoruz. Kabul etmiyoruz.
O da neden kabul edilmediğini anlayamıyor yani. Düşün, o kadar illegal olduğundan haberi yok ama halbuki bir illegallik payı
Anlayamıyor. Ya,
Yani
olabiliyor.
yani evet.
illegallikler değil de şöyle söyleyeyim, hani belki o anda bir sorun yaratmayacak ama atıyorum beş sene sonra o adamın o işi yapması herhangi bir kanun tarafından e, sorun olarak teşkil edilecek ve hani biz en ufak riski dahi göze e, yani en ufak riski dahi göze almamak için e, herhangi bir sorun yaşatmamak için kullanıcılara ve
Şey resmi official.
Ama şunu söylemekte de fayda var.
satıcılara bunu şey yapıyoruz yani.
İllegal şeyler olmuyor mu? Oluyor. Mükemmel değiliz. yüzde yüz olarak bunu engelleyemeyiz. Ama eğer bir e, oyun üreticisi veya dağıtımcısı gelip bize ya böyle bir sıkıntımız var, böyle bize yardımcı olur musunuz dediğinde hiçbir zaman geri çevrilmediler. Ve şu ana kadar söylenen hiçbir şeyde de, o bahsettiğiniz yeni olayda da hiçbir teknik data yok ortada. Yani teknik olarak şunu söyleyebilen bir, bir tane, yani yani şunu söyleyebilen bir tane ne oyun dağıtımcısı var ne üreticisi.
Yani bizim istediğimiz datayı vermediler mesela, öyle bir şey.
Böyle bir key var. Bu çalıntı kredi kartıyla alındı ve burada satıldı. Bunun garantisini gösteren henüz teknik bir kanıt yok. Teknik kanıtı geçtim. Yani e, hiçbir şekilde backup yapamıyorlar ama başlığı attığın zaman o başlık kalır yani.
Söylenti bile olması gerekiyor.
Hani çamur at izi kalsın dediğimiz muhabbet.
Yani başlığı attığın zaman o başlık kalıyor maalesef.
Bir de son bir şey daha sorayım, ondan sonra kapatalım muhabbeti. Ee, Şimdi oyun üzerine konuşuyoruz ama G iki A'de insanlar ne buluyor daha çok? Sizin daha çok, e, sizin pazarınızda ne mevcuttur daha çok yani?
Ya yüzde doksan beşin üzerinde oyun var tabii ki ama bunun yanında tabii tabii bunun yanında
Değil mi? Çok ağırlıklı olarak oyun üzerine yani.
Ama otuz altı binin üzerinde, otuz altı binin üzerinde, e, ürün var.
anti an, an, ha yüzde doksan beş oranındaki oyun bunların.
Evet.
Ee, bunun yanında işte antivirüsü var, Windows Key'i var, vesairesi var. Yani şeyler, e, farklı programlar, programlar, yazılımlar vesaire falan da var.
Programlar, lisanslı programlar, lisansları.
Mesela şey de var, P S N kartlar var, işte Xbox Live Gold e, üyelikleri
Hmm.
iTunes kartı var, Google Play kartı var.
var. Tabii tabii aynen, aynen onların hepsi var yani. Ama e, tabii ki dediğimiz gibi yüzde doksan beşin üzerindeki e, ürün gamımız oyundan oluşuyor.
Şey, içerideki bu arada G, yani ben G iki A'den çok alışveriş yapmadığım için son zamanlarda. Gerçi ben hiç bayağıdır alışveriş yapmıyorum.
Ne? Nasıl ya?
Ben yalnız kusura bakmayın da
A, security.
Kapata.
bir dakika, kusura bakmayın da ben medyayım. Sizce alışveriş yapıyorumdur.
Hadi biz kalkalım. Evet, sana
Evet doğru doğru tabii.
Dijital oyuna alışveriş mi yapacağım yani
Aynen evet.
beleşçi.
şimdi?
Benim benim de mesela en büyük şeyim de o.
<laughs> E sen ne zaman alışveriş yaptın G T A'den en son?
Geçen gün al ben.
<laughs> Geçen. Bakarım, hesabına bakarım.
Yok yok doğru doğru.
Ben iki hafta önce yaptım. Ben e, yayıncı olduğum için tanımayanlar varsa <clears throat> evet, buradan reklam yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin, istediğin gibi yapabilirsin.
Ben Jahrein, beni aratın.
<laughs> Yani evet, yani.
Ahmet Sonuç. Ahmet Sonuç. Alttan zaten sen bir bant koyarsın ya.
<laughs> Çıkaracağım ben bir bant koyacağım.
Bir bant çıkar şuradan gelsin.
Gözüne koyacağım bantı.
Jahrein Ahmet Sonuç. Ya ben yayıncı olduğum için mesela e, uğraşırsam, uyuzluğum tutmazsa oyunun üretimci veya dağıtımcı firmasına diyorum ki ben yayıncıyım, bana versenize şunu iki rekat oynayayım diyorum. Yani uğraşırsam.
Uğraşmasan
Uğraşmazsam G T A'dan alıyorum. Cart diye yani.
<laughs> geçiyor. Ye, şey için sordum aslında. Mesela kullanıcılar fiyatları belirliyor, kullanıcılar bir şeyleri belirliyor ya orada sattıkları ürünlerle ilgili.
Yani satıcılar evet.
Satıcılar, evet.
Ya satıcılar, kullanıcılar diyorum yani. Onlar da sonuçta sizin sitenizin kullanıcıları ya.
Evet.
Ee, içerideki şeyi koruyor musunuz mesela? Ekonomik dengeyi. <laughs> Öyle bir muhabbet var mı?
İşte oyunların bizim ürün yani sitede ürünlerin ucuz olmasının sebebi de o. Yani içeride koruduğumuz tek şey şu. Bro, we're recording. What?
<laughs> No problem.
İçeride koruduğumuz tek şey şu. Ee, bir kodu alıp aynı kodu eğer resmi satıcımız değilseniz sitede satamıyorsunuz. Yani bu anti-money laundering de böyle bir şey. Yani kara para aklama. Mesela sen kara para aklamak istiyorsun.
Ya gene bak yakın. Bana her şeyi
Bir dakika ama bu koruduğumuz
Şimdi
yakıştırdı bak.
tek şey.
sen Enis Kirazoğlu'sun, tamam mı? Kara para aklıyorsun Türkiye'de.
Ya sen sen yurt dışına kaçtın, tamam mı? Sen şerefsizsin.
T C kimlik numaranda.
<laughs>
<laughs> Sen...
Tamam bak.
Tamam ben pisliyim, küçük, bir de küçük esnafım.
Sen pis bir herifsin.
Küçük esnaf yani.
Pis ya leş.
Hemen İrlandalı.
Leşim leş.
Sen diyorsun ki abi biz de işte bir yerlerden para bulduk, bunu aklayalım.
Oh.
Gidip diyorsun ki onu alayım yirmi beşe satayım G T A'de aynı ürünü. De, döndür döndür para aklansın.
Devam.
Mesela bunu yapamazsın. Bizden aldığın bir kodu sitemizde tekrar satamazsın. Ya da
Kusura bakmayın da kara para aklayamayacaksan ben ne anlarım?
<laughs> Özür
ya da
<laughs>
dilerim.
atıyorum bir, bir ürünün ortalama fiyatı atıyorum on beş euro.
Vallahi kusura bakma.
Kalkıp bu ürünü iki bin euroya koyup bir kere de mesela yapamazsın.
E tabii canım aynen. Bir köşeyi döneyim olmuyor yani öyle.
Yani öyle bir
Bir Sims dörtle.
Ya bir ara şey vardı ya, duymuşsunuzdur belki. Apple'da bir tane şey var. <laughs> Duvar kağıdı diyesim geliyor işte. O ekran koruyucusu var.
Hı hı.
I'm rich yazıyor. O kadar. yedi yüz, yedi bin beş yüz dolar.
Ha evet evet aynen aynen.
Ve falan satıldı böyle.
Evet.
Ya işte kar-
Üç kere satmış, kapatmış sonra Apple o şeyi.
Evet lan ne yapacak zaten?
Ya işte kara para muhabbeti yani, anladın mı ya?
Allah bereket versin yani.
Adam uyuşturucudan bulmuş parayı.
<laughs>
<laughs> Wallpaper almış ki.
Yani ilginç tabii. Demek ki bununla ilgili bir sistem, bununla ilgili bir denetim yapılıyor.
Evet.
Neyse efendim.
Tabii kesinlikle. Yani bunun için e, ayrı ayrı dediğimiz gibi üç tane farklı departmanımız var. Hepsi işte olmayan ürünlerin tekrar eklenmesi, olan ürünlerin kontrolü, gerçek olup olmadığının kontrolü, diğerinin işte e, kara para aklanması, e, satıcının alıcının güvenilirliği vesaire her şeyi denetleyen ayrı ayrı ekip departmanlarımız var. Ekipler de değil yani.
Anladım.
Bunlar departman yani.
Öyle yani, aynen.
Yani küçük küçük şeyler değil. Yani departman içinde ekipler var. Öyle düşünün diye tekrar hatırlatayım dedim. Türkiye'de ofis açılacak mı? Öyle bir outsource çalışma durumu var mı?
İmkansız. İmkansız.
Yani şu an için en azından
Yani zaten herhangi bir başka ülkede de yok değil mi? Hep merkezden yönüyor.
Şöyle imkansız. Başka ülkede yok. Sadece Hong Kong'da var.
O da Asya'daki durumlarla alakalı.
Ee, ve bazı ufak tefek bize çok uzak olan yerlerde, farklı zaman diliminde olan yerlerde çalışanlarımız birkaç tane ama o da
home office onlar hep böyle.
Genel olarak hep işi şeyde tutmak istiyorsunuz yani.
onlar da böyle.
Tabii tabii hepsi şeyde
Evet.
Merkez içerisinde.
Polonya'da.
Çünkü burada şöyle bir durum var. Mesela Rusya takımından birisi bir proje yapıyor. Hop çekiyorum adamı ben. Diyorum ki abi sen ne yaptın? Anlatır mısın bana? Bir anda anlatıyor. Aynısını ben mesela Türkiye'de uyguluyorum.
Tabii aynen etkileşim, departmanlar arasında etkileşim de çok fazla ve dolayısıyla
İnanılmaz.
E, etkileşim fazla da şimdi burada şeyde tamam güzel merkezi olmak falan iyi de orada da şöyle bir sıkıntı olabiliyor.
hani e, birbirimizden de çok şey öğreniyoruz.
Ee, şeyi takip edemeye ihtimalin doğuyor. Sonuçta millet o yüzden lokalizasyona önem veriyor bazı yerlerde.
Aynen evet doğru.
Yani hani Türkiye'de mesela olan sıcak şeyleri, o anki oyuncuların durumunu, gerçi Türkler çalışıyor sonuçta içeride. Az çok takip ediliyor da.
Abi işte o yüzden zaten böyle bir departman var.
Ya zaten şöyle bir şey var yani biz de sürekli burada değiliz yani sürekli gidip geliyoruz Türkiye'ye vesaire yani böyle
İşte ama gidip gelsen de mesela şey oluyor abi, ulan bu toplantı için gidilir mi ya şimdi? Ben de çalıştım şehir dışında, İstanbul'a, İzmir'den İstanbul'a bile giderken şey diyordum, ulan buna gitmesem mi? İkisini üst üste koyup mu gitsem diye. Ama gene de merkezden yürütüyoruz diyorsanız yürütüyorsunuz.
Ya bizde durum şöyle, yani zaten dijital ve takip edilmesi, <laughs> hayır yani takip edilmesi, e, takip edilme yöntemi internet üzerinden olan bir sektörde olduğumuz için ben mesela e, sekiz dokuz yıldır Türkiye'de yaşamıyorum.
Tabii canım, ben yalan şey. Skype var canım.
Türkiye'nin en sevilen Twitch yayıncılarından birisiyim diyeyim. Birisiyim diyeyim.
Ya.
Yani bu bunu günce, güncel olmadan yapamazsın mesela böyle bir şeyi.
Bu bile ispat olabilir yani çünkü.
Yani güncel olarak güncel raconu nedir, e, bunun konuşma dili nedir oyuncuların falan, bunları takip etmek lazım. E, bu internetten yapılabilen bir şey zaten.
Senin bu arada YouTube'da şu an popülerliğin var mı? Devam ediyor musun?
YouTube'da devam etmiyor. Ayda yılda bir video atıyorum.
Şey yapayım o zaman ben ya. Bu videonun başına senin adını koyayım.
Koy.
Tık gelsin biraz o zaman.
Yani olabilir.
Tamam mı? Bak nasıl? Görüyor musun?
Harika ya.
Yani ben, ben, ben...
Kaç para istiyorsun? beş zlotu yeter mi?
<laughs>
<laughs>
Hayır, bize de etkisi olur. Hani Jahrein diye aratınca YouTube'da bizim video çıkar en üstte.
Anladım. Aha tabii tabii.
Senin kafanı koyarım böyle en başta.
Yaz yaz, Caho yaz.
Tıkla. <laughs>
Sıkıntı olmaz. Ya ben, ben aktif değilim ama benim videolarımı çok koyuyorlar yayınlardan alıp onlar şey oluyor.
Yok, ben geçen gün şey seyrettim diye çok güldüm, onu söyleyeyim, ne alakaysa. Şu şey vardı ya senin eski videolarda.
Hangisi?
Ee, YouTube çocukların taklit ettiğin, hani nasıl video çekilmez miydi neydi?
Nasıl video çekilmez? Bir dört yıllık video herhalde ya.
Hani küfür. <laughs> Yani olsun, ara ara açıyorum, bir eğleniyorum yani, hoşuma gidiyor.
Evet.
nostalji olarak böyle.
Nostalji oluyor benim için de yani.
Allah arttırsın.
<laughs>
Bir tık bir tıktır yani.
Evet, ha.
Damlaya damlaya tık olur.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz o zaman sizlere de.
Biz teşekkür ederiz.
Ahmet'e de Murat'a da teşekkürlerimizi edelim.
Eyvallah.
Ee, G iki A'da gezmeye devam edeceğiz. Bu videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Bundan önce ne izlediniz, bundan sonra ne izleyeceksiniz onu da bilmiyorum ama burayla ilgili videolarımız eğer devam edecek diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.